Arkadaşlar merhaba. Domatesi bu yöntemle ekiyoruz her sene. Aralık sonuna kadar domates veriyor. Bu toprak kendi toprağımız. Topra otları çürüttük, eledik ve torf toprağı oldu. Şimdi bunlardan çıkaralım. Domateslerden köklerini incitmeden. Evet, çıktı. Bunu bir santim kadar altı tohumları attık ve suladık. Üzerini kapattık. Çıkınca açtık ve bu şekilde büyüdüler. Toprağımızı bir ayı geçti, alt üst ettik belli. Otlar gübre oldu bize, çürüdü. Bir ayda çürüdü. Bunda gübreye falan gerek yok. Sadece bu otlar bize yeterli oluyor. Şimdi bir çukur açıyoruz buraya. beş litrelik pet şişe kullanacağız. Şişeyle dikeceğiz. Otomatik sulamalı olacak bu. Kendiliğinden sulamalı. Çukurumuzu açtık. Şişemiz var. Deleceğimiz delikler altta kalacak. Dördüncü delikten biri, bir, iki, üçüncü boğumdan beş altı tane delik açıyoruz bunu. Sizde yoksa bunu beşli çiviyle yapabilirsiniz. Evet.
Arkadaşlar biraz odun külümüz var. Bunda her türlü mineral mevcut. Zaten gübresi de oldu. Ve suyu tutacak. Ayrıca böceklerini önce önleyecek. Bu şekilde hafif toprağımıza sepiyoruz. Ve bu karton var. Bunu da yırtıp yırtıp içine atacağız şimdi. Suyu tutması için. Bu çok uzun süre su ihtiyacını görecek bitkilerimizin. Ve toprağımızı kapatıyoruz. Delikler toprağın on santim kadar altında kalacak. Fidelerimizi çıkarmıştık. Bundan iki tane gömeceğim. Ne olur ne olmaz diye. Hafif bir kaldırıyoruz ve gömüyoruz. Hafif toprağını sıkıştıralım. İki tane daha çıkardık. Ve diğer yanına. Arkasından hafif sulayalım, can suyu verelim. Bu kadar yeterli. Ve şişemizi dolduruyoruz. Suyla dolduruyoruz.
Bunu biraz gölgeye diktik. Bu Aralık sonuna, sonuna kadar bize domates verecek. Şimdi doldurduğumuz su deliklerden hızla akacak. Etrafındaki toprağı ısıtacak. Ağzını kapatıyoruz. Dipte bunun iki litre kadar bir su kalacak. iki litreye yakın. Bu su bitkimizi sıcakta buharlaşarak buhar yoluyla deliklerden toprağa geçip su ihtiyacını görecek, nemlendirecek toprağı. Toprak devamlı nemli olacak. Hava çok sıcaksa bunu ikinci, üçüncü gün veya dördüncü gün çok hafif bir fidelere sulamak yeterli oluyor. Diğer tarafı da kapatalım hafif toprakla ki nemi muhafaza etsin. Bunda gübreyle hiçbir şey kullanmıyorum. Otlarımız gübre oldu. Bitkiye suyu çok verirsek hastalık oluyor. Başka türlü hastalık olmuyor zaten. Ve bunda budama yapmıyorum. Budama ticari amaçlı. Bir sefer iki sefer alırsınız verim. Ancak bunda Aralık sonuna kadar, don olana kadar bundan domates toplayacağız. Rüzgar almayan bir yer burası, duvar var arkasında. Ve bitkimiz rahatlıkla büyüyüp bu şekilde gelişecek. Budama yapmayınca devamlı veriyor. Dallarından bakın su hala yavaş yavaş akıyor. Bunu ne zaman sulayacağız? Domateslerimize can suyunu verdik, suladık toprağımızı. Hava çok sıcak değilse sulamaya gerek yok. Çok sıcaksa dördüncü, beşinci gün hafif şuradan bir su verirsek diplerine yeterli oluyor. Normalde bu büyüyene kadar su vermiyorum ben. Ancak bu gece ektik bunları. Hava çok sıcak olursa on beşinci gün falan suyunu dolduruyorum. on beş gün geçtikten sonra. Normalde iki aya kadar yeterli oluyor bu domates büyüyene kadar. İkinci suyunu verirsek keseceğiz. Domateslerimiz çiçek açıp meyveleri görünce tekrar şişemizi dolduracağız. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.